Yunus Emre'nin yazılması Murat abiciğim. Buyursunlar.
Sarı fırtınanın yazılması. Şimdi 5 kişi Yunus Emre'yi yazmış. Kim bu 5 kişi? Özgür, Nagihan, Sercan, Aleyna ve Nefise. Şimdi bu 5 kişiye ben soruyorum buradan. Beni duymuyorlar ama. Ey 5 kişi! Neden Yunus Emre'yi yazdınız? Bana bir cevap verin. Neden yazıyorlar biliyor musun? Şimdi baktığım zaman burada artık şu liste var ya, genel skor listesi. Bu düelloya girmek, potaya girmeyin bu listeyle en ufak bir alakası yok. Yani bu listenin artık düelloya girmek, potaya girmekle bir alakası olmadığı ayyuka çıkmıştır. Yarışmacılar bu listeyi baz almıyorlar kardeşim. Yani bu liste duruyor benim elimde de şu anda. Yarışmacılar buna böyle, ben mesela yarışmacılara bunu böyle gösteriyorum. Yarışmacılar bakıyorlar, bakıyorlar, bakıyorlar. Bana ne diyorlar? Bu performans senesiydi bu sene. Ama bu hiç baz alınmıyor bu potaya koyma olaylarında. Neden kardeşim? Siz Yunus Emre'yi niye potaya koyuyorsunuz ey kırmızılar? Kardeşim Yunus Emre 6. sırada, Hilmi Cem 13. sırada. Atakan 9. sırada. Bu Yunus Emre niye 6. sırada mesela? Bana onu biri söylesin. Bu Yunus Emre boşu boşuna 6. sıraya çıkmış çocuk. Yani bu başarısının ödüllendirilmesi gerekirken adamı potaya koyuyorlar kardeşim. Bu 5 kişi bu adamı yazıyorlar. Özgür, Nagihan, Sercan, Aleyna Nefise. Hilmi Cem'i yazmak bunların hiçbirinin aklına gelmiyor. Hilmi Cem 13. 13. sırada ya 15 tane yarışma var. Hilmi Cem 13. Hilmi Cem'i yazmıyorlar arkadaş. Niye yazmıyorlar abi? Bana biri anlatsın. Yani Hilmi Cem'in özelliği nedir? Hilmi Cem'in Yunus Emre'den farkı nedir? Farkı ne biliyor musunuz Yunus Emre'den? Yunus Emre'den farkı 13. olması. Yunus Emre'den farkı bu. 13. olması. Yunus Emre'yi yazıyorlar, Hilmi Cem'i yazmıyorlar. Bu Hilmi Cem yazılmayacak mı kardeşim? Öyle bir kural mı var? Yani şimdi Hilmi Cem, tamam Hilmi Cem önemli bir yarışmacı, şampiyon olmuş. Survivor'da bir Hilmi Cem. Ama beni hiç ilgilendirmiyor abi. Geçmişi hiç ilgilendirmiyor beni. Ben şu andaki Survivor'a bakıyorum. Siz Yunus Emre'yi yazamazsınız kardeşim. Eğer yazıyorsanız da bu listeyi çöpe atalım. Böyle bir liste falan olmasın abi o zaman. Bunlar gidiyorlar Yunus Emre'yi yazıyorlar. Bu kadar ayıp, ayıp olur mu ya? Hilmi Cem varken yazın Hilmi Cem'i kardeşim, bir kere o da girsin. Hani diyorlar ya korkuyorlar düellodan. Siz de korkuyorsunuz. Kendinizi bir türlü attırmıyorsunuz şeye kardeşim. Yani bunlar bir şey yapmışlar orada. Ne yaptılarsa ben anlamadım. Atakan'la ikisi. Atakan'la ikisini kimse yazamıyor abi. Ya mesela tam giriyorlar ya bunlar yazarken. Oradan Atakan'la Hilmi Cem bir düğmeye basıyor herhalde. Kalem içeri giriyor. Kalemin ucu. Yazamıyor bunlar. Hilmi Cem'le Atakan'ı yazamıyorlar. Ha Atakan'ı demiyorum bak. Şu anda bak Atakan yine Atakan şu anda hani yazılmayabilir. Bak Atakan'a ama Hilmi Cem. Yazın kardeşim, Hilmi Cem'i yazın. Adam 13. sırada ya. Eskiden eski Hilmi Cem'miş. Bana ne abi eski Hilmi Cem? Beni hiç ilgilendirmiyor eski Hilmi Cem abi. Ben bu seneki kaçıncı yıldayız? Ha, neredeyiz abi? 2024'te değil miyiz?
2024'te de.
Hilmi Cem ne zaman yarıştı abi?
Yani birkaç sene oldu.
Ne yapayım abi birkaç sene olduysa ben. Ben bu Survivor'a bakıyorum abi. Yani bunlar nasıl bir şey, nasıl bir kafa yapısıdır? Niye Yunus Emre yazıyorsunuz da Hilmi Cem'i yazmıyorsunuz? Anlamış değilim abi. Ben açık konuşuyorum yani. Beni hiç ilgilendirmiyor. Hilmi Cem eskiden yarışmış, bilmem ne yapmış. Ben bu seneki Survivor'a bakıyorum. Yunus Emre 6. sırada çocuk ya. Niye yazıyorsunuz Yunus Emre'ye kardeşim? Ben anlamadım.
Buyur.
Evet, Murat abi Hilmi Cem'in Yunus Emre'den farkını söyledi. Ben de o zaman Sercan'ın Hilmi Cem'den farkını söyleyeyim. 15. olması. Yani takımın, adanın en sonuncusu olması Sercan'ın. <clears throat> Hilmi Cem'in 2 altında olması da Sercan'ın Hilmi Cem'den farkıdır. Dolayısıyla Sercan'ı yazanların sorgulanacak bir yanı olduğunu düşünmüyorum. Dün akşamki konsey İngiltere lobisi karşılarına ada lobisini almış. Şimdi Survivor öyle bir yer. Arkanı dönersin, o arkandakiler bir birlik olur. Hele bir de karınlar doyar, bir ödüle giderler. İki eğlenirler, hop oklar senin o eğlencede yanında olmayana döner. Tam olarak bunu izledik. Kritik oylar vardı, tahmin edersiniz ki siz de normalde böyle kullanılmayan ama dün öyle kullanılmış. Dikkatli izleyicilerimiz zaten görüyorlardır. İngiltere'ye gidenler karşılarına adada kalanları aldılar ve Yunus Emre yandı bu ada, bu konseyde.
Konseyde.
Yanan Yunus Emre oldu.
Oldu. Buyurun efendim.
Valla Murat abiye şöyle katılıyorum. Yani şimdi Hilmi Cem mesela az önce de o konuda biraz eleştirmiştim. Yani Hilmi Cem mesela bu sene geldi, tam böyle istediğini bulamadı. O eski böyle anımsadığımız performansını gösteremiyor. Sakatlık da yaşıyor. Takımına da desteği de biraz az. Şimdi karşı tarafın böyle gümbür gümbür giden adamın sevincine laf atıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Sonra dönüyor, takımı da bir şekilde çok böyle wow yüzdeyle de yarışmayan Hilmi Cem'i yazmıyor ve bir yazılmıyor. Yani sanki korunuyor gibi oluyor ve bu da seyircide ben puan kaybı gibi, yani ben de öyle oldu en azından. Yani niye yazılmıyor kardeşim? Yani şimdi bakıyorum, yani yazılmayacak biri mi? Yok, bakıyorum yazılabilir de. Niye tercih edilmiyor veya içerideki politikayı mı iyi yapıyor? Helal olsun, onda bir şey demiyorum ama şimdi yani takımda 5 tane erkek yarışmacı var. En tepede Yunus Emre var. İlk aday Yunus Emre oluyor. Orası enteresan. Yani şimdi Yunus Emre oyunlara da döndü artık. Artık takımına katkı da verecek. Şimdi Yunus Emre hem en eski yarışmacılarımızdan hem en çok katkı yapan yarışmacılarımızdan hem yüzde olarak en çok yüzdeyle yarışan yarışmacı. Niye o tercih ediliyor? Şimdi Sercan var, gerilerde yazılmıyor. <clears throat> Hilmi Cem'in katkısı ortada, yazılmıyor. Şimdi Atakan evet yani inisiyatif alıyor. Kötü niyetli değil, iyi niyetli. Birçok yerde kendini göstermeye çalışıyor. Bir Ogeday takıntısı var. Ondan kurtulsa gayet iyi ama Yazılmıyor. Yani yazılmıyor. Bu isimler yazılmıyor. Enteresan şekilde geliyor. Özgür, Yunus Emre aynı isimler etrafında dönüyor kırmızı takım. Yani diyorum ya, bir Yeniçeri ocağı kurmuşlar. Hep böyle onları sürüyorlar öne. E tamam, tutuyor da sistem. Yani şimdi Özgür, Yunus Emre'yi, Sercan'ı potaya yolluyor yolluyor da oradakiler de eleyip geliyor, eleyip geliyor. Aleyna da onların içinde. Eleyip geliyor. Sistem de tutuyor. Sistemi bozmuyorlar herhalde ama yarın öbür gün şampiyonluk mücadeleleri gelince ne olacak? Yani oynamak zorunda kalacaklar. Bu düellolara çıkmak zorunda kalacaklar. O zaman ne olacak merak ediyorum. İyice yani uzaklaştılar o havadan.
Şimdi kırmızı takımın içinde Atakan, Hilmi Cem ve Nagihan lobisi var. Bir kere biz bu lobiyi kabul edelim. Çünkü ne Nagihan'ın ismi konuşuluyor, ne Atakan veya Hilmi Cem'in ismi konuşuluyor. Hatırlarsanız Nagihan Atakan'ın yanına gelip Sercan senin hakkında böyle böyle söyledi diyerek ona bir zeytin dalı uzattı ve dedi ki gel biz bu yolda seninle birlikte beraber yürüyelim, eskiler olarak birbirimizi yazmayalım dedi. Bence Atakan da bu anlaşmayı kabul etti. Zaten ondan sonra namlusunu Sercan'a doğru döndürdü. İçeride Atakan, Hilmi Cem, Nagihan lobisi var. Bu üç yarışmacının lobisini diğer kırmızı yarışmacıların kırması lazım. Bu bir başkaldırıdır.
Kırmak istemiyorlar ama.
Kırmak istemiyorlar ve kırabilirler. Bakın Sercan orada. Özgür orada. Aleyna Kalaycıoğlu'nu dışlıyorlar. Aleyna Kalaycıoğlu orada. Ama tabii bu arada çok önemli bir şey var. Nagihan'ın yanında bir de Nefise var. Şimdi Nagihan Nefise'yi de, Nagihan iki kişi olduğu için Nefise'yi de o noktada elinin altında tuttuğu için aslında Nefise Nagihan'a çok bağlı olmasa bir tarafa çekilebilir.
Nagihan iki kişi.
Ama o bizzat Nagihan'a bağlı. Orada kuvvetli bir dörtlü oluyor. Kemik gibi. Merve'nin de bu tarafa geçmesi oldu.
Yunus Emre de orada onlara bağlı. Yazılsa da yazılmasa da.
Yunus Emre de yani işte hani bir şekilde yani şimdi bak bu ilişkiler çok önemli.
Kalpten Atakan'a bağlı o da.
İşte biz bunlara lobi diyoruz. Yani insanlara nüfus etme. Herkesi bir şekilde bağlama. Hanzade'ye bir yerde dokunmuş, İhsan'a bir yerde dokunmuş, Murat abiye bir yerde dokunmuş. Bir türlü Furkan'a karşı bir karar alamıyorlar. Oynamasa da alamıyorlar. Maça çıkmasa da alamıyorlar. Kötü olsa da alamıyorlar. Alamıyorlar. Ama bunun kırılması lazım. Ha. Bu niye kırılacak biliyor musunuz? Bunun doğru yolunu yapan kırılmayı da sağlayabilir. Çünkü burada edebe uygun olmayan bir durum yok. Hilmi Cem'in yazılmasında, Nagihan'ın yazılmasında bir problem yok. Ama bunu doğru şekilde izah etmek önemli. O da tecrübe ister diyoruz efendim.
Çok kısa vaktimiz var mı?
Reklamlara gitmemiz gerekiyor. Reklamlardan sonra bakalım Hanzade Hanım neler söyleyecek. Evet efendim. Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor.
Son reklamdan sonra sana bir şey oldu.
<laughs> Bir şey oluyor abi. Bende o son bir güç var biliyor musun? Hani böyle yedek güç modu var ya.
He.
Onu açıyorum ben orada.
Allah Allah.
Yedek güç modu açılıyor. Benim mesela şimdi fırlat, ben Mart'a kadar uçarım.
İnanılır gibi değil.
Fenayım ben şu anda.
Allah Allah.
Patlamaya hazır Vezüv yanardağı gibiyim ben.
Bir yanar da. Sen reklam arasında tahin pekmez mi yiyorsun? Ne yapıyorsun?
Yiyorum, çocuklar beni devamlı besliyorlar abi.
Allah, tamam.
Tahinle pekmezle besliyorlar. Şimdi buradan koşa koşa gelip sana böyle sarılmak istiyorum. Seni sıkmak istiyorum. <laughs> Mıncırmak istiyorum seni.
Evet, <laughs> Hanzade Hanım'ın sözü yarım kalmıştı.
Evet, İngiltere lobisi dedim. Neden İngiltere lobisi dedim? Çünkü bugüne kadar Yunus Emre'yi yazmamış. Hatta bir kere zorla kendi istediği için yazdırılmış bir Aleyna vardı. Ve Aleyna eğer dün akşam Sercan yazsaydı şu an Sercan potadaydı. Aleyna da takım kaptanıydı. Dolayısıyla biz burada böyle bench'te ayağı mı geldi, işte bipledi diye mi yükseldi tartışmaları yaparken benim bu doluluğun sebebi başka dememin kanıtı da dün akşam Aleyna'nın Yunus Emre'nin düelloya girmesine sebep olan isim. Sıra dışı oy veren tek isim olması orada ayağının dizine geldiği için bağırmadığının bir göstergesiydi bence benim için. Ve İngiltere'de kuruldu bu lobi.
Selam faslına geçmiş bulunuyoruz Murat abicim, buyursunlar.
Efendim bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sevgiler, saygılar.
İhsan Bey buyurun.
Kadir Bey'in bir ricası, sevgili Acun Medya'dan Kadir. Dedi ki abi selam istiyorum. Tabii ki Kadir. Buradan sana çok selamlar ve arkadaşlarım Mesut, İsmail ve Ömer Bey'e de sevgiler, selamlar.
Bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere.
Efendim ben de buradan bizi sıkı takip eden sevgili Hayati Yıldırım'a kocaman selamlarımı gönderiyorum. Sevgili Hayati Yıldırım ve ailesine buradan kocaman öpücükler, selamlar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum efendim. Survivor Ekstra'nın bugünlük sonuna geldik. Yarın saat 14'te sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.
Hoşça kalın.